Ay bak sen kasa getirsene. Melike, halin ne oldu?
Bunlar çaplıyor, geldiler çektiler. Alın bunu.
Yerine gidiyor. Mesela İstanbul, Ankara, ne bileyim işte Anadolu'ya gider, Karadeniz'e gidiyor. Yalnız bu sene ürünlerde çok büyük bir hasar var. Yani doludan dolayı, yağıştan dolayı %50, %60 hasar var. Belki de daha fazla yani hasar. Hasar daha fazla. Ama işte gördüğünüz gibi doludan dolayı, yağmurdan dolayı, yağıştan dolayı, afattan dolayı fiyatın biraz yüksek oluşu ondan. Şu anda fiyatlar 3 lira, 4 lira gibi. 1,5 liradan 4 liraya kadar mal var. Tabii ki bu da biraz yüksek yukarılara çıktığı zaman malın çok ayıklanması, temizlenmesi, yani de bu afatların da en büyük sıkıntı bu.
Bizim mahsullerimiz paranın yapmayış sebebi dolu, afat, rüzgarın, kışın don yapmanın sebepleri. O yüzden mahsulümüz noksan bu sene ama fiyatlardan biraz Allah'a şükür yardımcı oldu. O yüzden şeyimiz iyi yani. Ama işte zarar olarak mağduruz. %50, %60.
Aydın İncirliova Sandıklı Köyü'nün papaz eriği meşhur olup Türkiye'de kalite bakımından ve bu da toprağın bu eriği sevmesinden dolayı, erik de bu toprağı sevmesinden dolayı kalite bakımından yani iyi. Ancak tabii geçen yıllara göre eriklerimiz dolu vurgun, yağmur, ondan sonra don olayından dolayı bazı yerlerde %70, bazı yerlerde %50, bazı yerde %80 rekoltenin düştüğü görülmüştür. Ancak bu rekoltenin düşük olmasına rağmen fiyatların normal olup eriğin az olmasından dolayı müstahsiller fiyattan kurtarıyor. Yoksa eğer fiyatlar da düşük olmuş olsaydı çok kişi bu sene evini damını satardı. Geçen yıl burada 700 tona yakın bir erik olmuştu. Bu sene
Ya hep beraber yine hep beraber iş olmuş.
250-300 ton arası bir erik rekoltesi olmuştu. Çapı yap.
Geliyor mu hepsi?
Koy dayı, koy.
Fatma'nın şey yaptım, oraya gideceğim.
Kaşık yemeyin. Herhalde bayram.
Bağıraslan var. Oradan var. Tartan var. Hadi. Al ekmek, ekmek koyacağım, ekmek koy, al.